Sizin görüşlerinizi alalım abi. Ekonomik gidişatı konuşuyoruz.
Ben muhalifim hiç.
Ben de muhalifim. <laughs> Sıkıntı yok.
Yok yok, ben size muhalif. Ya, yanlış anlamayın.
Tamam. Ben de herkese muhalifim. Sıkıntı yok.
Yani şey yapma, bana sorma.
Abi memnun da olabilirsiniz. Gerçekten sadece konuşalım.
Ben tabii memnunum ya.
Biz
Her şeyinde memnun değilim bak. Her şeyinde memnun değilim.
bunu istiyoruz. Hani kamuoyunu araştırma.
Ama hani sanki o gitsin her şey iyi olacak değil mi? Nereden gelecek para?
Yok, olmayacak.
Aday olmayan birini, adayı dahi yok, yıpranacak deniyor. Madem yıpranacak biri 20 senedir yıpranmıyor, öteki de. Öteki hemen birkaç ayda mı yıpranacak? Yani bu kadar...
Şeydir belki, siyasi bir taktiktir, onu bilemiyoruz ama diyelim ki açıklandı bir aday, diyelim ki Mansur Yavaş çıktı.
Yani. Evet.
Kazanır mı sizce?
Belli mi oldu? Belli olmaz. Son günlere bağlıdır o.
Dediniz hani iyi gitmeyen şeyler de var diye.
Tabii canım, herhalde var. Ha, her şey mi kötü gidiyor?
Nedir abi sizce onlar?
Her şey mi kötü gidiyor bu ülkede?
Kötü giden şeylerin sebebi nedir? Hangileridir? Nedir?
Muhakkak yanlış politikalar da vardır tabii.
Mesela ekonomiden memnun musunuz şu anda siz?
Yok, ekonomi iyi değil şu anda.
Sebebi ne abi bunun?
Bilmiyorum, muhakkak yanlış politikalar yapıldı bence. Muhakkak yani, muhakkak yanlış politikalar yapıldı. Bugünler düşünülmedi, kötü günler düşünülmemiştir. Ama eğer daha iyisi varsa çıksın karşısına, çıkamıyorlar. Görüyorsunuz.
Şu anda Türkiye'nin ekonomisi dünya bazında rakamlara baktığımız zaman bizdeki enflasyon hiçbir yerde yok abi. %80'lere yaklaşan bir enflasyon var şu anda bizde. Resmi rakamlar bunlar.
Fazladır hatta.
Ama
Yüzde o yani fazla fazla, evet fazla.
siz diyorsunuz ki daha kötü, iyisi mi gelecek diyorsunuz. Şu an zaten en kötüsüyüz abi. Kim gelebilir ki daha kötü?
Hayır da inanın tek başına iktidar olacak var mı? Bir kişi var mı şurada inanan? Biri şu kişi tek başına iktidar olur diyebilen var mı?
Neden insanlar oy veriyor? Onu konuşalım. AK Parti 20 yıldır iktidarda ve bu insanlar gerçekten oy veriyor 20 yıldır. Neden oy veriyorlar?
Soralım, Antalya'da CHP ne yaptı? Hadi ne yaptı? Söyleyin bana. Antalya'da CHP şu projeyi yaptı. Büyük bir proje yaptı deyin. Hadi hadi söyleyin. Bekliyorum. Konyaaltı'ndaki çimleri sulayamıyor. Konyaaltı'ndaki çimleri sulayamıyor. Kuruyor. Yapılan çimleri kuruyor. Neymiş? İşte para gelmiyor da AK Parti'de şöyle de böyle de. O zaman büyük konuşmayacaktın. Bakın bir tane köprü yaptı mı? Bir tane hastane yaptı mı? Hani diyorlar ya her şey hastane mi? Her şey köprü mü? Yapsın bir tane de görelim. Hizmet ne yapıyor? Ben görmek istiyorum ya. Ben öyle fanatik falan bakmıyorum olaya.
Hizmet anlayışı burada devreye giriyor.
Ne hizmet anlayışı ne?
İşte sizin hizmet anlayışınız yol, köprü olabilir.
2-3 tane festival, 2-3 tane festival doğru mu o zaman? 2-3 tane festival yapalım. Tamam. Başka?
Hayır, şunu diyorum. Belki sosyal yardımlar yapıyordur sizin görmediğiniz.
Ne yapıyordur? Ne yapıyordur? Demek istiyorum. Hani öyle boş konuşmakla, sadece hükümeti kötülemekle olmuyor bu iş.
Hizmet anlayışınız diyorum.
Hayır.
Yani yol, köprü, belki beton bina görmek istiyorsunuz.
Hayır, yol köprü değil. Değil değil. Bak işte görüyor musun bak. Beton bina falan görmek istemiyorum.
Onu soruyorum. Hizmet anlayışımız nedir abi bizim?
Bak. Kepez'in oradaki şeyi güya çevreye zarar veriyormuş. Oradaki alt geçit üst geçit var ya Kepez Belediyesi'nin önünde. CHP yaptırmadı orayı, biliyor musunuz? Şimdi herkes geçiyor. Kötü görünüyor mu? Ama CHP'ye sorarsanız kötü görünüyor. Bana sorarsanız o şeyler, eşek heykelleri bilmem ne çok kötü görünüyor. Bana sorarsanız. AK Parti'nin kötü taraflarını da sayayım mı?
Siz onun önünden geçiyorsunuz mesela.
AK Parti'nin kötü taraflarını da sayayım mı? Doğru. İhaleler yanlış veriliyor. Doğru mu? Siz yandaş diyorsunuz. CHP'nin yandaşları yok mu?
Şimdi firma, evet.
Bu CHP belediyeler de kendi yandaşlarına veriyor.
Onların da vardır.
Zaten onun için ekonomimiz burada. Sadece AK Parti'nin suçu değil. Ha.
Muhalefeti ben de başarılı bulmuyorum bu arada. Ben de sizle beraber eleştirebilirim yani.
Sıfır. Muhalefet bana sorarsanız sıfır. Muhalefet daha iyi olsaydı AK Parti bu kadar şey yapamaz, yanlış yapmaz. Bence.
Peki ve oy vermeye devam etmeyi düşünmüyor musunuz abi? Siz verecek misiniz?
Düşünebilirim. Bakın düşünebilirim. Kararsızım şu anda. Ben AK Parti seçmeniyim.
Adaya göre mi?
Ben AK Parti seçmeniyim. Hep AK Parti'yi seçtim ama düşünüyorum. Yani olur.
Ben de AK Parti seçmeniyim. AK Parti'ye de 350 oy veren bir insanım. Şu an AK Parti'den İflah etmişim.
Olabilir. Herkes şey yapabilir. Herkes bakın herkes serbesttir. Ben kimseye bir şey demiyorum. Herkes serbesttir. Onun için.
Siz niye o hale geldiniz abi?
Geldik bu hala. Bizi bu hala getiren utansın.
Daha iyisi var mı amca? Daha iyisi yok.
Daha iyisi yok.
Ha buyur. AK Parti seçmeni, gerçek AK Parti seçmeni daha iyisi yok der.
Daha iyisi bu ülkede yok.
Olsa ben bir günde ötekine veririm çünkü. İnansam bir günde ötekine veririm.
Anladım abi, bir şey diyemem.
Bak hiç öyle yani fanatik falan değiliz.
Teşekkür
Bir günde ötekine.
Gider oyumuzu yap.
Tayyip Erdoğan benim babamın oğlu değil. Ben ülkeye hizmet yapacağına inanıyorum. Tamam mı? İşe girme sorunum yok. Bakın.
Şu anda şöyle ben size şunu söyleyeyim.
İşe girmeyeceğim. Bir yerden ihale almayacağım. Ben düz konuşuyorum. Onun için beni hiç ilgilendirmiyor. Tamam mı? Hani öyle yanlı falan konuşmuyorum.
Ama şu anki durum pek iç açıcı değil. Doğru mu?
Şu anki durum iç açıcı değil. Yine Tayyip Erdoğan bu duruma getirdiyse Tayyip Erdoğan çıkaracaktır. Sadece onun suçu da değil.
Onu soracağım işte.
Yine o çıkaracaktır.
Ülke bu duruma geldiyse
Başka boşuna o gençler başkasından ummasın. İnşallah bir Tayyip Erdoğan daha gelir, o kurtarır. Yoksa ötekilerden hiç umudum yok.
Abi yolsuzluk yapan bir partiye hala oy vermek istiyorsan devam edebilirsin.
Varsa yolsuzluk yapmayan bu ülkede zaten olmazdık. Biz bu halde olmazdık. Zaten yolsuzluk yapmayan.
Abi tamam, o yolsuzluk yapan parti şu an dediğim parti.
ne zaman oy verdin?
Hangisi yapmayacak? Sen bana söyle hangisi yapmadı?
Abi Atatürk ilkelerine uyan kimse yapmaz, merak etme.
Ha.
AK Parti'ye oy veren insanım.
Evet.
350 tane oy veren bir insanım.
Evet.
Oylarım var çünkü.
Tamam.
Milletvekili oluyorsun, orada maaşını alıyorsun. Benim senin oyuyla.
Evet. Hepsi alıyor, hepsi alıyor, hepsi alıyor.
Bak milletvekili oluyorsun, geliyorsun bizi kandırıyorsun.
Hepsi alır. Hepsi. Hepsi alıyor.
Milletvekili oluyorsun, bizi oyumuzla milletvekili oluyorsun. Maaşını alıyorsun. Her türlü şeyini vuruyorsun.
Ya 550 milletvekili alıyor. Herkes alıyor.
Vurgunu da üstelik vuruyorsun. Üstelik emekli olduğu zaman da maaşı 200-300 milyara çıkıyor.
Bakın milletçek biz zengine, zengine.
Ben bir emekliyim. Ha, ben bir emekliyim, 2500 lira maaş alıyorum. 2500, hatta 2200, 2440 lira, 50 lira da pul parası benim maaşımdan.
Neredensin amca sen? Neredensin? Memleket neresi? Bir yere getireceğim bak, bir yere getireceğim. Ben Burdurluyum. Tamam, ben köydenim normalde. Sen böyle giyindiğime bak. Tamam, köyde bundan önce emekliler böyle parmakla sayılırdı bak, parmakla sayılırdı.
Yemin ederim.
Tamam, yalan de.
Süper emekli falan vardı abi.
Yo yo dur, 5 kişi yani 5-10 kişi olurdu, tamam mı? Onlar da maaş alıyor diye onlara ayrı bir şey bakılırdı böyle. Şu anda köyün çobanı da emekli, çiftçisi de emekli.
Keşke hiç emekli olmasın.
Abi ben şu an
Herkes emekli. Herkes emekli.
EYT'liler var bugün abi, olur mu?
Hayır.
kaç yaşında emekli olacağım biliyor musun? 63 yaşında emekli olacağım. 63 yaşında.
Normal.
Ne normal abi? 63.
Nesi normal değil? Hani Avrupa'dan hep konuşuyoruz ya, Avrupa'dan hep diyoruz Avrupa şöyle.
63. Abi ben abi
Avrupa 63-65 yaşında emekli yapıyor. Ha, Avrupa 63-65'te yapıyor.
ortalama yaş sınırı kaç abi? Abi Türkiye'de ben en fazla 70 yaşında yaşarım.
Bak sabahleyin saat 8'de giderler. Saat 8'de gider, 9'u çeyrek geçe 15 dakika öğle yemeği şey yemeği var, tamam mı? Sabah kahvaltısı. Bizde ne yapılır? Ha bir çay. 9'da başlıyorlar. Bir çay içelim.
18 saat.
Bir çay içelim, tamam. 12'den önce bir çay daha. Bir misafir gelsin, ona da çay.
Abi 63 yaş normal mi şu an sana göre?
Normal tabii ya.
Abi
Dünya standartlarında normal bu.
Emekli sayısı nasıl çoğaldı? Bunu bir açıklar mısınız? Şimdi EYT var, yaş sınırı yükseldi. Nasıl fazlalaştı emekli sayısı?
Ha işte fazlalaştı. Herkes primlerini yatırdı, fazlalaştı.
Nasıl oldu?
Beyefendi, beyefendi özür dilerim, çok özür dilerim.
Bakın. Tabii.
Haklısınız. Dünya genelinde yaş ortalaması normal. Orada katılıyorum size. Lakin adamların para birim değerleri çok yüksek. Yerine değerini koruyor. Bizim para birim değerimiz sıfır atıldıktan sonra ciddi anlamda yerlerde geziyor. Şu anda 50 lira 5 lira, 100 lira 10 lira. Bakın biz tamam bir yerde şöyle empati yapıyoruz ama bazı şeyleri tabii siyasetle ekonomiyi karıştırıyoruz. Toplum olarak yok yok karıştırdığımız için AK Parti'de işte hani saf tutma olayı söz konusu oluyor. Tamam ama bizim para birim değerimiz, adamlar emeklilik yaşını düşünmüyorlar ki çünkü para birim değerleri güçlü.
O ayrı bir konu daha.
Bugün biz ama hayır haklısınız.
Bakın biz ne diyorduk? Biraz önce emekli yok diyorduk bakın.
Mesela bak ben EYT var.
Emekli dahi yoktu. Hatırlamazlar belki gençler.
Bakın beyefendi
Yanlışınız vardır abi. Emekli olmaz mı? Vardır canım.
Kaç taneydi?
bir saniye.
Yanlışınız vardır. Çünkü emekli sayısı
Yanlış yok. Yanlış yok.
Peki
azaldı, yaşı yükseldi.
Yanlış yok. Bakın.
bakın ben siz Burdurluymuşsunuz.
Ha?
Ben de buralıyım. Antalya çocuğuyum. Orijinal Antalyalıyım.
Ben de Antalyalıyım. Ya Antalya'da büyüdüm ben.
Tabii aynen öyle.
Antalya'da büyüdüm.
Şöyle ben EYT mağduruyum. Eşim de EYT mağduru.
Ha?
Şimdi biliyorsunuz 10 milyon civarında bir şey var. Sayı var emeklilik. Hepimiz dört gözle bekliyoruz. Şimdi mesela ben elektronik teknikeriyim. Şu anda yaptığım iş taksicilik. Taksicilik yapıyorum. Ben elektronik teknikeriyim. Ve oteller bölgesindeyim. Hatta buraya müşteri getirdim. Ve birçok kişiyle konuşuyoruz. Gurbetçilerimiz de var orada. Gelenlerle konuşuyoruz. Ya diyorum ben bu standartlarda orada olsam devlet bana ne yapar? Kesinlikle ve kesinlikle.
Bakın niye kıyaslıyoruz dışarıyla?
Neden benim devletim? Neden devletim?
Her şeyi niye kıyaslıyoruz?
Bakın benim şu an Türkiye'nin en genç mezun olan mali müşavir yeğenim var. En genç.
Evet.
Ve çocuk şu anda gerçekten böyle tanıdıklarımız olmasa bir yerde çalışamayacak. Uluslararası şampiyon, mali müşavir. Neden bu gençlerimiz? Hadi bizden geçti. Ben 48 yaşındayım.
Evet.
EYT mağduruyum. Durumumu anlatıyorum.
Bu mağduriyet diye bir şey yok.
Ama mesela
Bakın mağduriyet böyle şeyler eklemeyelim. EYT mağduriyet diye bir şey yok.
var ama bakın bizim önümüzde var ama
Olur mu hiç? Ama her şeyi Avrupa ile kıyaslıyoruz. EYT'ye gelince bir anda 48 yaşında emekli olmak istiyoruz.
beyefendi hayır olmaz diye bir şey ama bizim önümüzdekileri verdiler.
Olmaz. Madem kıyaslamayacağız. Ama Avrupa ile kıyaslamayacağız o zaman.
Hayır Avrupa'yla değil. Bizim hayır tamam Türkiye'yi konuşuyoruz.
Biz Türkiye'yi konuşalım. Ha, Türkiye'den konuşalım.
Bizim özlük hakkımız olan EYT mağduriyetimizi vermiyorlar.
Bakın 38 bizim yaşam standartımız kaç yaşına kadar yaşıyoruz?
Burası ama bizden öncekilere verdiler.
60 65 70 yaşına kadar.
Bizden öncekilere verdiler.
50 yaşında emekli olsak 25 sene emekli maaşı alacağız değil mi? 25 sene.
Evet.
Ben zaten 30 sene emekli primi ödemişim. 25 sene emekli maaşı alacağım. Var mı böyle bir şey ya? Yok abi, yok yok. Kimse bakın ondan sonra işte batıyor. Ülke yanlış politik olmasa bu halde olmazdı. Yok yok, dua etmeye gerek yok.
Bakın.
Ya çok yanlışları var. Yani öyle demeyelim.
Şu an ekonomiyi düzeltmek için çok uzun yol almamız lazım. Ekonomimiz şu an yerlerde geziyor.
Kesinlikle evet. Bak hayır demiyorum. Kesinlikle evet.
Dünya geneli şu an.
Hayır, hayır. Orada yanılıyorsun.
Ne kadar var söyleyin abi.
Üstadım. Peki bir dakika, euro ne kadar, dolar ne kadar, pound ne kadar?
Ne kadar var?
Ben yurt dışından geliyorum. Almanya'dan geliyorum. Geçen sene bu sene kıyaslarsak benzin fiyatları
Tamam.
Tamam.
%150 artış var.
Bir saniye. Onu da açıklamasını yapacağım.
Şu an gaz fiyatı 4 katına çıktı.
Tamam. Euro ne kadar?
Şu an mı?
Evet.
17,5 TL olabilir.
TL ne kadar? TL'de şu an benzin şu an ne kadar, haberiniz var mı?
Şu an 20, şu an ya bir dakika, ben size şöyle kıyaslayayım.
Birkaç günlük göz boyama 26'larda. Tamam.
Artış oldu. Doğru, haklısınız. Ama Avrupa ile artışıyla Türkiye'nin artışını kıyaslayamazsınız.
Kıyaslayamıyoruz zaten çünkü ekonomimiz bitik.
Çünkü ben geçen sene 10. ayda buradaydım. Aşağı yukarı 9 TL'ydi.
Evet.
Mazot şu an şeyde 24 TL'de.
Evet.
Tamam mı?
Tamam.
Almanya'da geçen sene aşağı yukarı 90 sent, 95 sent.
Tamam.
Şu an 2 euro 68 dizel.
Eyvallah. Ama para biriminiz sizin, bakın güzel güzel kardeşim, sizin para birim değeriniz yerini koruyor.
Abi ekonomi var ya. Yok.
Siz mesela bir defa siz bize göre 1-0 değil 10-0 öndesiniz. Niye? Orada yaşıyorsunuz, kazanıyorsunuz.
Yok.
Burada her sene tatil yapıyorsunuz.
Yanlış. Yanlış.
Ben bu yaştayım, tatil yapamıyorum.
Size bir şey söyleyeyim mi? Avrupa'da yapılan bilgiler şu an diyorlar enflasyon %10 diyorlar.
Bu
Yanlış. Yanlış, yalan. Çünkü oradaki
Kaç abi?
medyalar burası gibi değil. Her şeye gelip de sokakta konuşup da veyahut da diğer insan kanallarda yanlış gösterme bilgi yok.
Sevgi nerede?
Orada bir sistem var. Devamlı Avrupa devam gitmesi lazım diye gösteriliyor.
Mesela
Türkiye'de maalesef bizim
bir konuda bir şey daha katılmıyorum.
insanlar maalesef Türkiye'de,
Avrupa'da yaşayan kendi milletimizin gelip de burada oy verme durumu hak değil. Bir dakika, değil bence. Değil. Neden değil?
Almanya'da o zaman Türkler niye?
Onlar orada yaşıyor kardeşim. Burada yaşamıyorlar. Buradaki insan bu olayı teneffüs ediyor.
Ben size bir şey söyleyeyim mi?
Oradaki insanlar teneffüs etmiyor.
Ben size bir şey söyleyeyim mi?
Çocuğun ne gün burada olacağını hiç bilemezsin. Yarın için oy verebilir orada.
Ben size bir şey söyleyeyim mi?
Ama o zaman buraya geldiğinde bence yapsın.
Şu an Almanlar Türkiye'de kalıyor. Almanya için de hakkı var şey vermeye, oy vermeye.
Ama orada yaşıyorlar. Sen burada yaşamıyorsun.
Yok, burada yaşıyorlar. Yok, Side'de yaşıyorlar, Alanya'da yaşıyorlar.
Sen şimdi orada kazandığın parayı gelip burada yiyorsun.
Geliyorlar buraya, Alman konsolosluğuna gidiyorlar.
Size bir şey sorabilir miyim?
Hakkını veriyorlar Almanya için. Aynısını biz de yapıyoruz. Benim ufaklık Alman pasaportu var.
Siz olayı medya üzerinden yargılıyorsunuz.
Benim Türk pasaportu var.
Şuraya gireyim mi? Araya gireyim.
Siz olayı medya üzerinden yargılıyorsunuz. Olayı objektif o.
Yok yok, öyle bir şey yok.
Ama siz bizim gibi olayı buradaki insanlar gibi teneffüs etmiyorsunuz.
Arkadaşlar,
Bakın.
Bir şey sorabilir miyim arkadaşlar?
yanlış, yanlış, yanlış.
Yanlış değil. Ortada acı gerçekleri konuşuyoruz. Yanlış değil.
Arkadaşımın sözü varmış, bir dinleyelim.
Ben bir şey sorayım. Biraz önce yakıt dediniz değil mi? Almanya'da yaşıyorsunuz herhalde.
Bir saniye.
Almanya'da asgari ücret ne kadar söyleyebilir misiniz?
Almanya'da asgari ücret şu an 10 euro 34 sent. Bir dakika, ben senin için hesaplayayım. 140 12 euro 10.
12 euro abi, nereye?
aydan sonra kardeşim. Ha, şu an 10 euro 34 10 euro 34 sent. Şunu 140 saat hesaplarsak aşağı yukarı 1400 1400 ne kadar?
2700 euro tekabül.
Ne yaptın sen kardeşim ya? Nerede gördün sen bunu?
Bir aylık Almanya'da asgari ücret
Ben sana
Yok yok,
yalan mı?
söylüyorum.
1400 kaç?
1500 TL falan.
Bak 1450 euro falan geliyor.
1400.
Sen sadece, ben sana kirayı söyleyeyim. Sadece kirayı söyleyeyim.
Üçte biri en azından kiraya gidiyor.
Tamam bir arkadaş dinleyelim, dinleyemedim.
Bir yakıt dediniz.
E tamam, burada da 6-7 bin lira şu an kiralar.
Almanya'daki asgari, bir saniye. Almanya'daki asgari ücretle kaç litre yakıt alabiliyoruz? Türkiye'deki asgari ücretle kaç lira yakıt alabiliyoruz?
Aynen.
Önemli olan asgari ücretin fiyatı değil. Alım gücü önemli.
Kaç tane domates alırsın? Biz de kaç tane domates var? Ha, neyi
Aynen, aynen. Biz Avrupa'da yani siz burada Avrupa'da yaşamıyorsunuz. Biz Almanya'da gidiyoruz, domatesi 5 euroya alıyoruz.
Ama siz biraz önce yakıt dediniz.
Siz gidiyorsunuz burada belki 12 mi?
Bir saniye.
12 TL mi? 8 TL mi?
Beyefendi, biraz önce siz yakıt dediniz. Ben yakıt üzerinden değerlendirme yaptım. Bana kaç litre yakıt alıyorsunuz onu söyleyin.
Şimdi genel olarak şimdi yakıttan bahsediyorsan arkadaşlar şimdi
Ya doğru, o da arkadaşlar.
Kaç para asgari ücret?
sen yakıt
Bir daha söyleyin de duysunlar.
Bak bu da Almanca arkadaş.
10 euro 34.
Abi bir saniye, siz kamera şey oluyor.
10 euro 34.
Karışıyor.
10 euro 45. Benzin de 2.68 değil, 2 euro civarında. Ben de Almanya'dan geliyorum. Dedikleri yani %100 doğru değil.
Ya.
Şimdi sen yanlış mı demek istiyorsun bana?
Bazı şeyler yani önemli olan burada, hayır, önemli olan, hayır, önemli olan ne biliyor musun?
Ama arkadaşın yanlış söylemesi normal çünkü buradaki olayları koklamıyor, bilmiyor.
Buradaki alım gücüyle Almanya'daki alım gücü nasıl ve Almanya'da asgari ücretle geçinen oranları. Evet.
Ne iş yapıyorsun?
Ben orada memurum.
Memursun, o ne güzel rahatsın. Alıyorsun 3000 euronu, geliyorsun böyle konuşuyorsun.
Sen kaç para alıyorsun abi?
Tamam mı? Şu an biz burada neye konuşuyoruz arkadaşlarla? Asgari ücreti konuşuyoruz. Asgari ücret 10 euro 34. Normal bir işçi 45 olsun kardeşim. 10 euro 45 olsun.
Heh.
140 saatle hesapla bir normal bir işçi 140 saat çalışıyor,
Asgari ücret almıyorsunuz belli oldu yani.
Bana da öyle geldi.
tamam mı? 140 saati çarp bakalım kaç eder?
Ben onu şey yapmıyorum ki.
Kaç yapıyor arkadaş?
1500 euro falan alırsın.
Kira ne kadar Almanya'da?
Benim kendi evim var. O yani
Kira ne kadarı?
800 euro.
yer, şehirden şehire
Kira ne kadarı? Şu anki kira ne kadarı?
Şu an burada da 5000 lira kiralar.
60 metrekarelik, 60 metrekarelik kira ne kadar?
Ya
2000 oraya otursun. Duisburg gibi şehirlerde otursa
Abi 800 euro falan.
Almanya'da bir kilo et ne kadar?
Ben sana bir soru sordum, lütfen bana bir cevap ver kardeşim ya.
Almanya'da bir kilo et ne kadar?
Abi ben söylüyorum 800 euro.
Ben diyorum ki ne? 1500 euro aldın, tamam mı? Kira ne kadar en azından? 60 metrekarelik bir daire.
hangi mühitte? Onu
Egal, Solingen, Solingen.
Ne kadar?
Neresi?
egal olur mu?
Sen nereden geliyorsun Almanya'nın?
Ben Duisburg'dan geliyorum.
Ha, Duisburg'da ne kadar bana söyle. Duisburg Marxloh, en kötü yer Duisburg'un. Söyle bakayım ne kadar?
600-700 olsun ne olacak?
Ha, bak adam onu bir böl bakalım.
Ben sana bir şey bak ben bir şey söyleyeyim.
Abi siz neye?
Onu bir böl bakalım.
Abi bir saniye beni dinler misiniz?
Orada birisi kirasını ödeyemese dair gider sosyal yardıma başvurur ama gene hakkını alır.
Aynen öyle.
Bu Alman da olur, Suriyeli de olur, Türk de olur, hiç fark etmez.
Alıyor musun?
Önemli olan buradaki alım gücü ve Türk Almanya'da kaç kişi, yani orada asgari ücretle geçinenlerin oranı. Türkiye'de çoğu kişi, ben çok
Sizin
Ben bir şey sorabilir miyim?
kişiyle görüşüyorum. Çok kişiyle görüşüyorum.
yaşınızda oradan buraya gelen misafirler ne diyor biliyor musun? Ben buraya Türkiye'ye gelsem diyor, bu şartlarda sudan çıkmış balığa dönerim diyor. Daha bunu sabah konuştuk.
Tamam da haklısın.
Gerçek, yaş kaç? Özür dilerim. Yaş kaç? Yaş kaç?
Haklısın abi. Bak bizim tabii ki Euro'la biz buraya geldiğimiz için 41.
Yaş, çok özür diliyorum. Yaş kaç? Yaş 41. Ben 48 yaşındayım. Bak 41 yaşındasın. Ülkemize tekrar, burası senin memleketin zaten. Geliyorsun, tatil yapıyorsun. Ben yapamıyorum işte. Neden biliyor musun?
Evet, sen bu abi al Berlin'i gezdir bakayım.
Bir saniye. Bak neden biliyor musun?
Gezebilir mi?
Neden?
Sen o zaman bilet parasını zor alır.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Bunu da düşünmen lazım.
2017'de 2 aylığına Stuttgart'a gittim. Kendi işimde, kendi şirketimde. 2018'de buradaki yasaların durumundan, pozisyonundan dolayı söyleme sayıp kardeşim 2-2,5 milyon TL çeklerim patladı. Şirketimi Rezident yasasından yararlanıp kapatmak zorunda kaldım. 32 kişi yanımda ekmek yiyordu. Eşleriyle çarptığın zaman 64 kişi yapar. Benim yanımda ekmek yiyen kişi. Ve ben şu andaki düştüğüm pozisyonu söyleyeyim mi? Taksiciyim. Ayıp değil, çalışıyorum. Benim de çocuklarım var. Ama güzel kardeşim, emin ol, samimi söylüyorum. Bizim ekonomimizin düzelmesi çok zor. Keşke düzelsin. Bunu söylerken de bak, bunu söylerken başımızdaki siyaseti kötülemek değil.
Şu an benim demek istediğim şu.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Demek istediğim şu.
Siyaseti kötülemek değil.
Gerçekten haklısınız. Şu an ekonomi durumunda zor günler yaşıyoruz. Ama genelsel olarak bunu kapsarsak aynı şekilde yurt dışındaki insanlar da
Evrensel olarak zor günler yaşıyoruz. Ekonomik güzel kardeşim. İşte bizim bak
Abi
aynı şekilde yaşıyorlar.
benim tek
Almanya eskiden ne kadar
Tamam, İnşallah bugünler, ben inanıyorum ki ne bugünler de geçecek.
bak yok yok, bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Abi laf atma.
Güzel kardeşim, evrensel olarak bir ekonomik krizdeyiz hepimiz. Farkındayım. Ama bizim TL birimimiz sıfır atıldığından beridir biz tamamen yerlere düştük. Bu bizi çok düşündürüyor.
Tamamen değil arkadaşlar. Ben daha az önce Starbucks'ın önünde duruyorum.
Nasıl tamamen değil ya? Ya
Starbucks'ın önünde diyorum. En azından 50 kişi var benim önümde. Tamam mı? 50 kişi var.
işte onlar sizden gelen gurbetçiler onlar.
Yani yok, hayır. Öyle değil.
Evet, evet, evet.
Nein.
Şu an uçaklar 2 haftadır sürekli iniyor.
Yukarıya gittim.
Neden biliyor musun? O Euro pound, şu an
Mark Anka mı? Mark Anka mı orası?
Abi tek tek konuşalım da.
euro pound çok güzel ya.
Şimdi size şunu sormak istiyorum.
Mark Anka'ya gittim. Yukarısı tıklım tıklım dolu.
Abi
Yani
Dolu, haklısın.
ekonomik kriz var demek için ne olması lazım?
Bir saniye, bir saniye. Dolu olmasının nedenini söyleyeyim size. Ben içindeyim. Oteller bölgesindeyim. Kundu'daki oteller bölgesindeyim. 25 tane otele bakıyoruz biz. 250 taksi. Şu an yaklaşık 2 haftadır gurbetçilerimiz geliyor. Hem bayramdan dolayı hem de tatile geliyorlar. Neden? Para birim değeriniz güçlü olduğu için. Starbucks'lar o yüzden dolu kardeşim. Anlatabiliyor muyum? Yani gerçekten ya mutlaka hayır arkadaşa bunun açıklaması.
Ekonomi Starbucks'la ölçülmez ki abiciğim.
Ya güzel kardeşim.
Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın yardım ettiği insan sayısına baksana.
Güzel kardeşim.
Ekonomi oradan ölçülür.
Bak bu arkadaş da gurbetçi, sen de gurbetçisin.
Ben de gurbetçiyim.
Ama benim
mühendismiş bak, görüyor musun?
Mühendis değilim abicim, memurum.
Aha.
hayır memurum dedi. Benim tasvip etmediğim, bakın acı gerçekleri konuşuyoruz.
Ama ne fark eder? Ne fark eder?
Benim tasvip etmediğim yurt
Rahat konuşursun tabii ki. Ama şu an Almanya'da sen o durumda olmadığın için rahat
Abi size anlatıyor bakın.
dışındaki
Abi saygımız olsun, size anlatıyor.
konuşuyorsun. Yok, o arkadaşla konuş.
AKP iktidarları 20 seneden beri sadece faize ne kadar borç ödediler?
Neresi?
Faiz borcu ne kadar ödediler?
Kim neresi?
AKP iktidarları 20 seneden beri. 513 milyar dolar. Bunu kimse bilmiyor mu burada?
Yani ben bilmiyorum.
Şimdi IMF olaylarını falan IMF olaylarını hiç açmayalım.
Seneye bu millet akıllanmazsa artık benim diyeceğim bir şey yok.
Hiç açmayalım. IMF kapattık.
IMF'yi kapattın, başka yere açtın.
Ha, kim kapattı bugüne kadar?
Katar'a niye gidiyorsun abicim? İkide bir Maliye Bakanı niye Katar'da?
Sen AK Parti yükleniyorsan şöyle diyeyim sana. Arkadaşlar burada yanlışsa bana söylesinler. Son 20 yılda, tamam mı? Son 20 yılda kim bu kadar güzel bir hayat yaşamış? Türkiye'de. Kim yaşamış? Arkadaşlar.
Ben yaşayanları söyleyeyim mi size? Şu an
Hiçbir milli varlık kalmadı. Hepsi özelleşti. Kemal Unakıtan vardı bunların ilk Maliye Bakanı.
Abi dur.
Babalar gibi satarım diyordu. Hepsini de sattılar. Şimdi satacak bir şeyleri kalmadı. Sıkıştılar şimdi.
Abi bakar mısın? Şimdi ben size bir şey sormak istiyorum. Almanya'da herhalde 3,5-4 milyon Türk yaşıyor. Doğru mu?
Aşağı yukarı Türk yaşıyor, evet, 3 milyon falan yaşıyor.
Diyorsunuz ki insanlar zor geçiniyor orada. Şimdi yanlış anlamayın. Bizim insanlarımız geri zekalı mı abi?
Ya şimdi yok arkadaşlar, ben yok zor geçiniyor demedim.
Düşünemiyor mu? Neden orada yaşıyorlar?
Asgari ücretten konuşuldu. Ben de asgari ücreti söyledim.
Ama asgari ücret çalışmıyor insanlar orada.
Almanya'da. Almanya'nın asgari ücretini konuştuk. Ben de asgari ücretin üzerine cevap verdim.
Almanya'da var ya, Almanya'da asgari ücret diye bir gündem durumu yok yani. Çünkü hayır, memurla da alakası yok.
Almıyorlar mı?
Yok mu burada Almanya'da gelen?
Orada az çok mesleğini yapmış kişi yani 2000 euro net para alır. En azından 2000 euro net alır. Asgari ücret sayısı Almanlar arasında çok çok az. Türkler arasında biraz fazladır Almanlara göre. Ama asgari ücret değil, gündemde bir şey yok Almanya'da. Şimdi 10. ayından itibaren 12 oraya, zaten 12 oraya çıkacak.
olmasını da gerektirmiyor bence. Zaten para birim değeri güçlü.
Ondan sonra zaten eğer çocuğu varsa, geçinemiyorsa, kirasını da ödeyemiyorsa abin dediği gibi devlet ona kira yardımı verir.
Aynen öyle.
Üzerinde tamamlar yani. Bu kadar basit.
Siz de Almanya'dan geliyorsunuz, arka abi de Almanya'dan geliyor.
Evet.
Peki oradaki yaşantıyı...
Abicim Almanya'dan Türkiye'den gelmek mesele değil. Meselelere hangi görüş açısıyla bakıyorsun o. Benim mesela kaldığım Ruhr bölgesinde en fazla oyu AKP alır. Ama neden? Tabii ki. Mesela Essen Konsolosluğu'nun oy oranına bakın.
Doğru mu peki yurt dışındaki kişilerin
Birinci parti açık arayla belki İstanbul'da semtlerde bile en fazla oyu AK Parti alır.
işte sizlerin orada buraya gelip oy vermeniz buradaki gençliğin şeyini, kaderini belirliyor, biliyor musunuz?
Ben oy kullanmıyorum abi, ben Alman vatandaşıyım.
Yok yok, hayır hayır. Yani ama nihayetinde böyle bir durum var. Bu acı gerçek var.
Evet abicim, çalışmışım, çabalamışım, rahatlamışım.
Yani rahat değil, gerçekleri söylüyor ama siz de bu gerçekleri görmek istemiyorsunuz.
Evet. Ama ben sadece şunu söylüyorum. Ben milletimize buradan mesaj olsun.
Evet, asgari ücret.
Sadece ekonomiyi görmek istiyorlarsa şu AKP'nin 20 senede ödediği faiz borcuna baksınlar. 515 milyar civarında ve başka hiçbir şey demiyorum. Seneye eğer bu işi beceremezseniz artık diyeceğim bir şey yok yani.
Abi asgari ücret zammından bahsettin. Ne kadar zam yapıldı asgari ücrete?
Bir dakika, bir dakika. Şu arkadaş bana bir soru daha cevaplasın da gel bakayım.
Sen gel. Şimdi borç ödedi diyorsun ya. Son 20 sene içerisinde ithalat olarak, tamam mı? O kadar yani şu an 240 milyar üzerinde bir ithalat var. 20 sene önce ithalatımız aşağı yukarı 36 milyar dolardı. Elbette ki bir dakika. Elbette ki faizi 230 milyarın 36 milyarın daha fazla olacak. Elbette. Ama geliri 6 katından konuşuyoruz mu? 6 katından konuşuyoruz.
Problem ana akım medya böyle konuşuyor ya.
6 katından konuşuyoruz mu?
Soruyu sordum abi, cevabı alalım.
6 katından konuşuyoruz mu?
İthalat güzel ama ihracat
O yüzden faiz, tamam, o yüzden faizi diyemezsin 15 milyar. Diğer yandan
515 milyar. 515 İthalat diyorsun da ihracata bak, bir de cari açığa bak abicim.
ya 20 sen
Sadece bir yere
O öyle
Çok büyük
bakamazsın.
kıyaslanıyor tabii.
cari açık var.
cari açık olmazsa kardeşim, cari açık olmazsa dış ülkeler gelip de Türkiye faizine para verir mi?
Bütünüyle bakman lazım. Bak Türkiye'de üretilen Türkiye
Para verir mi? Sana bir söyle.
ha?
Bana bir söyle. Dış ülkeler gelip de Türkiye faizi ödemeyecek verir mi? Para verir mi?
Veriyorlar ama
Kalan yerleri almak için veriyorlar.
Veriyorlar çünkü biliyorlar ki ne?
Doğru.
Çünkü biliyorlar bu ülkede ne kadar para olduğunu biliyorlar.
Avrupa ülkeleri %1 hatta yüzde abicim ben konuşuyorum.
Ya.
Avrupa ülkeleri borç faizini %0'dan %1'den alıyorlarsa Türkiye'yi %6 %7'den veriyorlar. Şu an hangi durumda bir ülke o kadar yüksek borçla faizleniyor, şey yapabiliyor, borçlanabiliyor? Bir de diyorsun ki ithalat, ihracata bak, cari açığa bak. Türkiye'de üretilen malların %82'si ham maddesi bile dışarıdan geliyor. Neden bahsediyoruz abicim?
Doğru. Doğru söylüyor.
%82 deme. %82 20 sene önce. Ne yapıyorsun?
Hayır.
Şu an %60'lara düştük.
Maliye
Neymiş?
Dur.
Söyle, örnek ver.
Bakanlığı resmi
Yanlış bilgi.
Örnek ver, neymiş?
açıklamalarına bak abicim.
Neyi söyle?
%60'lara düştük ve inşallah daha da fazla düşecek. Biz kendimiz ürettikçe.
Abi tamam.
Tamam mı?
Bir şey soracağım.
Abi tek
Neyi üretiyoruz? Söyler misin?
Ben bunu çünkü birçok kişiyle soruyorum.
Neyi üretiyoruz? Neyi üretiyoruz?
Abicim burada madem her şey sen...
Ya ayçiçek yağını bile dışarıdan getirtmeye çalışıyoruz.
bir saniye laf at.
Abicim bir şey soracağım. Sadece bir şey soracağım. Sen bana sordun ya, ben de bir soru sana sorayım. Madem Türkiye'de her şey güzel senin gözünce, niye gelip burada yaşamıyorsun?
Güzel diye bir şey yok. Güzel diye bir şey yok. Nein, nein. Ben güzel diye bir şey demedim. Dedim şu an dedim dünyada enflasyon var. Elbette Türkiye üçüncü ülke, Drittstaat ne diyorlar?
Abi dünyada enflasyon yok.
Üçüncü ülke.
Çok az var.